Hey, what is up guys, it's Efe here and today.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size M0202'yi göstereceğim. Çok güçlü bir silahtır. Bir vurarsak çok fena gider. Tabii ki bu gerçeklerdeki gibi değil. <laughs> Gerçeklerdeki gibi olmayacak ya. Şöyle vuruyorsun vuruyorsun gebertiyorsun. Kaç mermiliydi bu? Ha, 4 mermiliydi galiba. Evet. Çok güçlü bir silah. Ben tavsiye ederim. Tabi alacak şeyiniz varsa paranız. Ben bilmem yani. Neredeydi? İşte silahın yeri burası. M202. 800 vuruyor. 406 altın satılır. Tabi şu an ben de onu aldığım için 6 altınım kaldı. Şimdi bakın helikopter vurabilecek miyim? Vurdum be. Çok güzel vurdum ha. Bir de roket kamerası olsaydı çok manyak olurdu. Boom. Böyle çok güzel silah. Vurması da rahat yakınlaştırınca. Şöyle normal bazuka var ya, onun kadar, onun gibi değil yani. Tanklara tek falan atabiliyor. 800 vuruyor ya. Tabii canım çok. Vuramıyor mu? Vuramıyor olabilirsiniz. Çünkü alışırsınız yani. İlk başlarda vuramıyor olabilirsiniz ama bazukalara alışırsınız. Çünkü bazuka biraz yetenek ister. Yani hareket eden hedefleri vurma. Mesela helikopter sürekli hareket ediyor. Onu vurmak zor olur. Ha. Ben videoyu burada bitireyim. Gördüğünüz silah çok güçlü.